Göğüs ağrısı, ciddi sorunları beraberinde getirecek önemli bir belirti olabilir. Göğüs ağrısını boynunuzdan karnınızın üst kısmına kadar herhangi bir yerde hissedebilirsiniz. Göğüs ağrısı çekenler bu ağrıyı, keskin, sıcaklık hissi yaratan, ezici, boğucu, bıçak saplanır gibi bir ağrı olarak tanımlar. Göğüs ağrısı pek çok nedene dayanabileceği için ardındaki hastalığın kesin tanısı önem taşır. Göğüs ağrısının önde gelen nedeni kalple ilgili nedenlerdir. Öte yandan göğüs ağrısına akciğerler, yemek borusu, kaslar, kaburgalar veya sinirlerdeki problemler de neden olabilir. Göğüs ağrısı neden olur? Göğüs ağrısı nedenleri: koroner arter hastalığı, kalp krizi, miyokard enfarktüsü, kalp kası iltihabı, perikardit, hipertrofik kardiyomiyopati, mitral kapak prolapsusu, koroner arter diseksiyonu, akciğerlerin ve göğüs zarının iltihaplanması, plörit, pnömoni veya akciğer apsesi, akciğerde kan pıhtısı, pulmoner emboli, pnömotoraks, pulmoner hipertansiyon, astım, K O A. Gastroözofagel reflü hastalığı, özofagus kasılma bozuklukları, özofagus aşırı duyarlılığı, özofagus yırtılması veya perforasyonu, peptik ülserler, hiatal herni, pankreatit, safra kesesi sorunları, kemik, kas veya sinir sorunları, kaburga sorunları, zona hastalığı, anksiyete, panik atak nedenli psikolojik göğüs ağrısı, göğüs ağrısı nedenleri. Koroner arter hastalığı, koroner arter hastalığı, kalbi besleyen kan damarlarında gelişir. Koroner arter hastalığında kalp kasına giden kan akışı ve oksijeni azaltan bir tıkanıklık gelişir ve angina adı verilen bir ağrıya neden olur. Koroner arter hastalığı gelecekte kalp krizi geçirme ihtimalini beraberinde getirir. Koroner arter hastalığında yaşanan göğüs ağrısı, omuz, çene veya sırt bölgelerine yayılabilir. Ağrı dinlenmeyle geçer, kalp krizi, miyokard enfarktüsü kalp kan damarlarındaki kan akışı azalır ve kalp kası hücrelerinin ölümüne sebep olur. Kalp krizindeki göğüs ağrısı anginadaki göğüs ağrısına benzese de, kalp krizi genellikle göğsün ortasında veya sol tarafında daha şiddetli, ezici bir ağrıdır ve istirahatle geçmez. Göğüs ağrısına terleme, mide bulantısı, nefes darlığı veya şiddetli halsizlik eşlik edebilir. Kalp kası iltihabı. Kalp kası iltihabında göğüs ağrısının yanında ateş, yorgunluk, hızlı kalp atışı ve nefes darlığı görülebilir. Göğüs ağrısı iltihap kaynaklı olmasına rağmen belirtiler kalp krizine sırasında yaşanan belirtilere benzeyebilir. Perikardit. Perikarditte kalbin etrafındaki kesede iltihap oluşur. Yaşanan göğüs ağrısı anjin ağrısı ile benzerlik gösterir. Üst boyun ve omuz kaslarında keskin, sabit bir ağrı yaşanır. Soluk alırken, besinleri yutarken, sırt üstü yatarken ağrı daha da artabilir. Hipertrofik kardiyomiyopati, genetik hastalık nedeniyle kalp kasında kalınlaşma yaşanır ve bu durum kalpteki kan akışında sorunlara neden olur. Yaşanan göğüs ağrısı ve nefes darlığı daha çok egzersiz sırasında görülür. Kalp kasının aşırı kalınlaştığı durumlarda kalp yetmezliği yaşanabilir. Göğüs ağrısına baş dönmesine, baş dönmesi, bayılma ve başka belirtiler görülebilir. Mitral kapak prolapsusu. Bu sorunda kalpteki bir kapakçık düzgün kapanmaz.
Göğüs ağrısı, çarpıntı ve baş dönmesi gibi çeşitli belirtiler görülebilir. Sorun ileri bir boyutta değilse hiçbir belirti görülmeyebilir. Koroner arter diseksiyonu, nadir görülen koroner arter diseksiyonunda koroner arterde yırtık oluşur. Boyun, sırt veya karna kadar uzanan yırtılma veya yırtılma hissiyle birlikte ani, şiddetli bir ağrı görülebilir. Plörit, plörezi adıyla da anılan plöritte, akciğerler ve göğüs zarın iltihaplanır ya da tahriş oluşur. Soluk alırken, öksürürken veya hapşırırken keskin bir acı yaşanabilir. Yaygın görülen plörit nedenleri, bakteriyel ve viral enfeksiyonlar, pulmoner emboli ve pnömotoraktır. Pnömoni zatürre, bu tip akciğer enfeksiyonlarında plöretik ve derin göğüs ağrısı yaşanabilir. Zatürre sıklıkla aniden ortaya çıkar ve ateş, titreme, öksürüğe yol açar. Pulmoner emboli, kan pıhtısının akciğere yerleşmesiyle oluşur. Pulmoner emboli daha çok derin ven trombozu sonrası ya da ameliyat sonrası yaşanır. Pnömotoraks, çoğunlukla göğüs bölgesindeki yaralanmalar nedeniyle oluşur. Akciğerde çökmeler olur ve göğüs boşluğuna hava kaçar. Pulmoner hipertansiyon, akciğer atardamarlarında yüksek kan basıncı oluşur. Bu basınçtan daha çok kalbin sağ tarafı etkilenir. Astım, astımda solunum yolları iltihaplanır. Nefes darlığı, hırıltı, öksürük ve bazen de göğüs ağrısına yaşanır. K O A, hastalık, hem ciğerlerinize gaz ve hava getiren hava yollarını hem de oksijeni kan dolaşımınıza aktaran ve karbondioksiti uzaklaştıran küçük hava keselerini, alveoller, daraltıp hasar vererek hava akışını engeller. Hiatal herni, yaygın yaşanan bir sorundur. Yemek sonrası midenin üst kısmı, göğsün alt kısmına doğru ilerler. Oluşan ağrı, yattığınızda daha da kötüleşme eğilimindedir. Pankreatit, göğsünüzün alt kısmında düz yattığınızda daha kötü, öne eğildiğinizde azalan bir ağrı yaşıyorsanız pankreatit sorununuz olabilir. Kaburga kırığı, kırık kaburga, göğüs ağrısı nedenlerinden biridir. Ağrın derin alınan nefeslerde ya da öksürme sırasında yaşanan hareketlilik ile artabilir. Kas gerginliğini, sert şekilde öksürmek, kaburgaların olduğu yerde bulunan kaslara ve tendonlara zarar vererek göğüs ağrısına neden olabilir. Zona, varicella zoster virüsünün neden olduğu zona, hastalığı göğüste ağrıya yol açabilir. Psikolojik göğüs ağrısı, yüksek anksiyete ve panik ataklar göğüs ağrısı hissine yol açabilir. Bu belirtilere dikkat: göğüs kemiğinizin altında ani bir baskı, sıkışma, gerginlik veya ezilme hissi, çenenize, sol kolunuza veya sırtınıza yayılan göğüs ağrısı. Özellikle uzun süre hareketsizlikten sonra nefes darlığıyla birlikte ani, keskin göğüs ağrısı, mide bulantısı, baş dönmesi, hızlı kalp atış hızı veya hızlı nefes alma, kafa karışıklığı veya aşırı terleme, çok düşük tansiyon veya çok düşük kalp atış hızı gibi sorunlar yaşıyorsanız acil tıbbi yardım almalısınız.